Şu anda Kiel'deyiz. Hasan Keskin'in evindeyiz ve arkanızda bir dünya haritası görüyoruz. Dünyayı gezdiniz, dolaştınız. Kaç tane ülkeye gittiniz şimdiye kadar?
Valla toplam olarak şu anda 65 ülke oldu. En son Suudi Arabistan'a gitmiştim, ümre yaptım.
Evet. En son dediğiniz ne zaman oldu?
Valla Şubat ayındaydı. Bu senenin Şubat ayında oradaydım.
2023 Şubat ayında oldu.
2023'te 3 hafta falan kendi imkanlarımla gittim. Vizemi aldım, kendim gittim, gezdim, gördüm.
65 ülkeye gittim dediniz. Kaç yıldan beri 65 ülkeye kaç yılda gittiniz? Ne zaman başladınız? Böyle bir dünyayı gezme planınız, düşünceniz nereden esinlendi?
Valla daha önceden de benim zaten gezme zevkim vardı. Avrupa'da mesela çoğu ülkeyi gezmiştim. Yani bir kaza geçirdim 93 senesinde. Büyük bir kazaydı. Komada yattım 52 gün sonra. 52 gün sonra komadan çıktıktan sonra yani kendim bambaşka bir insan oldum. Yani dedim ilk önce benim yani bu dünyayı gezebilmem için İngilizce öğrenmem lazım. Ondan sonra araştırdım. Güney Afrika bana daha şey geldi. Cape Town'da. Aşağı yukarı 6 sefer Cape Town'a gittim. Emekliydim, gidebiliyordum. Problem değildi. 6 sefer gittim. 6 seferde güzel bir İngilizce öğrendim yani o şeyde. Herkese tavsiye ederim. Cape Town yani şey Güney Afrika'da en güzel İngilizceyi rahatlıkla öğreneceğiniz bir yer yani Türkiye'den, Latin Amerika'dan falan çok yerden çok insan oraya İngilizce öğrenmeye geliyor yani.
İngilizce öğrendikten sonra da dünyayı gezmeye başladınız.
O
Güney Afrika'dan sonra hangi ülkelere gittiniz sırasıyla?
İlk denemem yani şeyi bitti yani İngilizce öğrendikten sonra ilk denemem Güney Afrika'dan Avustralya'ya gittim. Avustralya'dan Yeni Zelanda'ya geçtim. İlk denemem çok güzel oldu. Hiçbir sorun yaşamadım havaalanında. Hatta "Welcome to Australian" dedi <laughs> oradaki polis bana. Tabii ki Alman vatandaşıydım. Alman pasaportum vardı. Hiçbir sorun yaşamadım. Ondan sonra dedim ya sen bak ne güzel geziyorsun. Ya oradan dedik biz Amerika, Kanada. Orada da 4 hafta kaldım. New York, Los Angeles, Las Vegas, Seattle, Seattle'dan Vancouver. Vancouver çok güzel.
Oradan Toronto'ya geçtim. Toronto'dan geri geldim. Daha sonra işte Japonya, Kore. Kore'ye gitmemin en büyük sebebi de oradaki tabii ki bizim orada şehitlerimiz var. Orada Pusan'da Türk şehitliğini falan gezdim. Gerçekten tüyler ürpertici bir yer. Aslında şeyde Seul'da da şey var, müze var. O müze de çok güzel. Ondan sonra işte Çin benim için en büyük şey oldu. Aşağı yukarı 2 ay gezdim ben Çin'i. O zaman 2012'de gitmiştim. Doğu Türkistan'a gittim. Şeyden Moskova'dan Doğu Türkistan'a geçtim. Doğu Türkistan'dan Urumçi, Kaşgar, Hotan, Turfan, buradaki yani Uygur arkadaşlarla en büyük yani gezilerim içinde 2 ay yani orası olmuştu. Daha sonra oradan trenle Pekin'e geçtim. Pekin, Şanghay. Yani en büyük gezim, en yani şey olarak maceralı olarak da orasıydı. Ne yazık ki şu anda oraya gitme imkanınız şu anda hayatta yok. Doğu Türkistan'a gidemezsiniz. Çok 2012'de.
Hangi yılda gitmiştiniz oraya? 2012'de.
Şu anda orada benim bir sürü arkadaşlarımın çoğu kontak gitti. Neden? Çünkü onların hepsinin telefon numaraları hepsi değişti. Telefonları dahi değişti. Hiç onlardan kontak kuramıyorum. Bir tek arkadaşım var şeyde İstanbul'da. O da Çin, şey Doğu Türkistanlı şey tercümanlık falan yapıyor. O da yani ailesinden biraz görüşüyor ama benim hayatta yani o zamana kadar gördüğüm arkadaşlar, bir tek arkadaşım vardı. O da Kırgızdı. O Kırgızistan'a temelli döndü. İyi ki de zamanında dönmüştü. Onu da geçen sene ziyaret ettim. Bişkek'e gittim. Bişkek'te ziyaret ettim yani. Ondan sonra yani dediğin gibi yani de şeyler devam etti yani bizim gezmelerimiz yani bir de favorit olarak da Güney Afrika, bir de Tayland olarak da tavsiye ederim. Çünkü ben kendim de şu anda Tayland'da yani tam olarak oraya yerleşmeyi düşünüyorum. Yani son durak herhalde Tayland olacak bu gidişten. <laughs>
Evet, Tayland'la Güney Afrika hoşunuza gitti. Gittiniz hele.
Güney Afrika. Güney Afrika'ya ben 12 seneden beri gidemedim. Çünkü çok arkadaşlar var. Her seferinde beni arıyorlar. Ya niye gelmiyorsun? Ya dedim ya şimdi eski şey yok yani. Ortam yok. Ne bileyim yaşlandık dedik yani şey sağlık yönünden de orada aynı değil. Ucuz da değil ama Tayland'da her şey ucuz. Yani Doktora da git, özele de git, ne yaparsan yap. Yani paran yeter. Tayland'da şey değil.
Şimdi Hasan Bey ucuz değil demişken mesela bu kadar dünyayı geziyorsunuz. Bunun için bir geliriniz var mı? Hangi imkanlarla gidiyorsunuz? Buralara gitmek yani bir maddiyatı vardır tabii.
Ya,
Nasıl bunun altından çıkıyorsunuz?
ya maddiyatı şöyle. Yani ben insanlar tabii ki bunu bana çok sordular. Ben de <laughs> yani gerçekten herkes şaşırdı kaldı. Ya dedim kredi çektim öyle gittim diyorum. En az 5 sefer kredi çektim bankadan. Herkes inanmıyor. Ya kardeşim çekiyorum 3 senelik çekiyorum 8-10 bin euro neyse. Ondan tatilimi yapıp geliyorum. 3 senede o bitiyor. 13 sene sonra bir bakıyorum gene bir plan yapmam lazım. Hadi git yeniden çek 8-10 bin gene çek. Yani en az 5 sefer kredi çekmişimdir.
Bu kredileri nasıl ödüyorsunuz? Burada bir geliriniz var mı? Yani sadece
Ya emekli maaşım var. Ben
kazadan sonra mahallen emekli oldunuz değil mi? Erken emekli oldunuz.
tabii hem buradan hem Türkiye'den emekli oldum ben.
Hı hı.
Türkiye'den de gelirim oluyor. Aşağı yukarı 10 seneden beri de Türkiye'de neredeyse. Oradan da geliyor. Oradan da çekiyorsun biraz. Buradan da biraz çekiyorsun. Vize kartından istediğini ödüyorsun. Yani o kadar bir şey tabii ki çok maliyetli. Ucuz bir şey değil yani öyle bu kadar geziyi yapmak bayağı maliyetli. Ne yapacaksın? Krediye ihtiyacın var. İşte aldık biz sana krediyi.
Bir de artık gide gele yani oralara geze geze ucuz nerede nasıl tasarruf edileceğinizi öğrenmişsinizdir değil mi?
Tabii. Tabii çok yani ben Türk Hava Yolları'ndan başkasını yani tercih etmem, ettim aslında. Emirates'ten de uçtum, başka hava yollarından uçtum ama Türk Hava Yolları'nın bendeki şeyi ben %30 engelli şeyinden falan da yararlanıyorum. Yani benim şu anda mesela Tayland'a aldığım bilette 800 euro falan gidiş geliş 6 aylık aldım. Yani onun için Türk Hava Yolları'nı daha çok. Çünkü yani uzun yolculuk yapıyorsun. En uzun mesela şeyden İstanbul'dan Tokyo 12 saat. New York 10-12 saat gene. Yani bunlar fiyat olarak eskiden o kadar pahalı değil ama bu sene çok pahalı. Yani tatil yapmak için seyahat fiyatları çok yükseldi. Benim zamanımda o kadar değildi. Dediğin gibi 8-10 bin çekiyordun. Çok rahatlıkla istediğin. Ben bir de yani çok pahalı otellerde de kalıyordum. Mesela Avustralya'ya gittiğimde otelde kaldım. New York'a gittiğimde gene mesela Airbnb'de kaldım fakat 80 dolar verdim bir gece 10 gün kaldım 800 dolar verdim mesela orada. Ama tam Central Park'ın yanındaydı yani o kadar <laughs> güzel yerdeydi.
Evet.
Ya git.
Moment, Moment, ein Sitz hier. No!
Peki bu geziler hep yalnız mı gidiyorsun? Yanında birileri oluyor mu?
Ya isteyen oluyordu ama ben kimseyle yani yanımda olduğu zaman ben o yani gezimi tamamlayamam. Herkesin gezideki zevki şeysi farklı. Ben sokakları karış karış gezerim. Günde 5-10 kilometre yol yürürüm. Sen öteki adam yorulmaz ki ben gel der otobüse bine veyahut da trene binelim falan. Bende yok. Ben çok en az 10 kilometre yürürüm yani gündüz. Yani günde gittiğim bir şehirde mesela gittim Tokyo'ya gittim. Tokyo'da yürürüm. Malezya'da yürürüm. Singapur'da yürürüm. Yani çok yürürüm.
Evet. Onun için de tek başıma takılıyorum diyorsun.
O zaman ya, o zaman tek başına takılırsın. Bir de hani yürüdükçe de insanlarla daha çok tanışırsın. Bazen yolda giderken ya dil bildiğin zaman problem değil. İngilizce dünyanın her yerinde geçerli. O zaman yoldaki insanlarla falan daha rahatlıkla çalışırsın.
Peki gittiğin ülkelerde böyle Türklere bakış açıları falan nasıl? Türkiye'yi tanıyorlar mı? Böyle sohbetlerinde falan nasıl karşılıyorlar bir Türk olarak seni bildikleri zaman?
Valla Türk dünyanın neresine gidersen git her yerde dünyanın hiçbir ülkesinde cami olmayan bir şehir görmedim. O kadar. Latin Amerika'da da şu anda varmış yani bayağı var diyor. Asya'da zaten çoğunda var. Gittiğin zaman da o Müslüman şeyleri gruplarla tanışıyorsun. Tayland'da mesela en az Bangkok'ta 30-40 tane cami vardır. Bunların birine gittiğin zaman bunlarla muhabbet ettiğin zaman Türkler hakkında çok iyi şey biliyorlar. Yani devletimizi biliyorlar. Yani her konuda yani Türkiye'yi biliyor. Türkiye'yi bilmeyen dünyada çok insan var şu anda yani biliyorlar. Çok da iyi ima ediyorlar. Müslümanlık yönünde de bizim daha yani Müslümanlığı daha şey yani örf adetimizden ne bileyim ben daha iyi yaptığımızı söylüyorlar. Yani çok iyi bir itibar var. Herkes ben mesela Bangkok'ta cuma namazına gittiğimde hocayla orada muhabbet ettim. Adam beni evine davet etti yemeğe. Gittik oturduk <laughs> evinde yemek yedik Bangkok'taki hocayla yani.
Evet. Bakış açıları güzel.
Bakış açıları çok güzel.
Peki 65 tane ülke gezdim diyorsun. Arkanda da var o ülkeler. Gitmediğin ülkeler neresi kaldı? Böyle büyük ülkelerden gitmediğin.
Ya bir kafamda Kuba vardı. Çünkü Kuba çok gerçekten görülmeye diye bir yer yani aslında. Ama Kuba'yı da şu anda çok araştırdım. Yani şeyime fazla bir yani ilgimi çeker bir tarafı olmadı. Biraz da kuralları çok şey geldi, yanlış geldi. Yoksa tam olarak şu ana kadar her yeri gördüm. Belki şey olabilirim.
Maldiv Adaları olabilir, Moritanya olabilir. Böyle yani adalar çok ilgimi çekiyor yani daha çok şu anda. Mesela Sri Lanka olabilir, oralar. Ama yoksa bazı şeyler mesela çoğu yeri gördüğümden yani ikinci defa gitmek istediğim yerler var mesela.
Neresi?
Japonya'yı görmek isterim. Japonya'da 2 hafta kaldım ama yeterli gelmedi. Çünkü Japonya bir tek Tokyo'dan itibaren değil ki. O kadar gerçekten güzel yani çok. Hatta bizim Japonya'da tam merkezde şeyimiz var, camimiz var. Ben oraya gittiğimde orada Ramazan'a denk geldi. Orada gittim şey yani iftar <laughs> yaptım. Yani o kadar <laughs> öyle bir yerde, Japonya gibi bir yerde o kadar büyük bir caminin olması gerçekten şeyde de mesela e, Avustralya'da, Sydney'de de var.
Evet.
Auburn'da var mesela. Orada Türk camisi var orada. Orada da Türk şey esnafları falan var. Yani o yönden çok şey yani gerçekten güzel.
Şimdi Hasan Bey, böyle arkadaki haritaya baktığımız zaman şu anda Rusya ve Güney Amerika bölgelerinde fazla bir işaret göremedik. Yani o bölgeler herhalde fazla yani hiç gitmedin değil mi?
Yani Rusya'da eski Sovyetlerden kalma yerleri <laughs> giderim. Çünkü sırada şu anda mesela ben bir dahaki sene Kırgız arkadaşımın yanına gideceğim. Daha önce gittiğimizde gezemedik pandemi dolayısıyla Özbekistan, Kazakistan, Rusya'yı gezecektik. Fakat pandemi dolayısıyla her gittiğin ülkede test şeysi vardı. Ama bir dahaki sene mesela ben Temmuz, Ağustos aylarında gideceğim. O aylar çok güzel. Hele zaten şeyde Kırgızistan'da Işık Göl yani bizim Van Gölü gibi çok güzel yani Işık Gölü görmek. Kırgızistan aşağı yukarı Avrupa ile kıyasladığın zaman Avrupa'nın İsviçre'si. O kadar güzel yani. Her konuda hem şey yani güzel insanları hem de yani ülke şey ucuz şeyler bir Kazakistan'a bir Özbekistan'a baktığın zaman çok daha ucuz. Yani bir dahaki sene o plan var. Onu da muhakkak yani kafama koyduysam muhakkak yaparım yani.
Tabii bu arada dünyayı gezdiniz.
<laughs>
Dünyada birçok ülkeye gittiniz. Türkiye'de nasıl? Türkiye'de de gezi yapabildiniz mi?
Oh, Türkiye'nin %70'ini gezdim.
Türkiye'deki şehirleri gezdiniz mi?
Ben 12 sefer Türkiye'ye arabayla gitmişimdir. Aşağı yukarı %70'ini belki Güneydoğu'da Hakkari veya Kars, Van o taraflara daha gidememişimdir. Ama aslında Türkiye'nin de çoğu yerini gördüm. Ama Türkiye'de gerçekten mesela ben Japonya'ya veyahut da Kore'ye gittiğim zaman orada balıklar var. Adam millet bacaklarını sokuyor oraya. Dedim bu balıklar bizim balıklar ya. Kangal'daki balıklar bunlar. Sivas'taki. Dedim nasıl getirdiniz siz bunu buraya? Dediler biz çaldık bunları şişenin içine koyduk getirdik.
Açık açık söylediler.
<laughs> Açık adı valla.
<laughs>
Dedim bu bizim Türkiye'den getirmişti. Çünkü ben Kangal'a gittim. Kangal'ı biliyorum yani Kangal'daki balıkları. Ya dedim dünyanın her tarafı nereye gidersen git millet ayaklarını sokuyor orada 10 dolar veriyor ya.
10 dakika duruyor, 10 dolar veriyor.
Bizim balıklardan para kazanıyorlar.
<laughs>
<laughs>
Türkiye'de de yani gezmediğim yer kalmadı sayılır yani. Gerçekten Türkiye'de yani gerçekten yani bilmeyen, görmeyen için gezsin, görsün. Her şehirde öyle bir örf ve adet var ki, öyle bir yemek çeşidi, öyle bir şey toplum var ki yani hangi yere yani gezersin, ister Mardin'e, ister Diyarbakır. Diyarbakır'a gittim mesela. Diyarbakır'da sabah adamlar bir ciğer yiyorlar. Ben öyle bir lezzetli ciğer görmedim ya. O kadar lezzetliydi yani. Bir de modern bir şehir. Hiç öyle kafandaki Diyarbakır yok.
Evet.
Git bir gör. Gerçekten. Mardin aynı şekilde.
Şimdi yemek demişken mesela dünyada birçok ülkeye gidiyorsun.
Ha, nasıl iyi?
Oranın yemekleri ne yiyorsun? İşte
<laughs> Ya şimdi gerçekten bak şöyle bir şey var.
nasıl yapıyorsun? Bildiğin bilmediğin yerlerde.
Dünyayı gezmek istiyorsan miden de geniş olacak. Öyle ben bunu yiyemem, ben bunu yiyeceğim. Her mesela Asya ülkelerinde bir defa şey kahvaltı kültürü yok hiç. Oteldeysen otelde vardır ama dışarı çıktığı zaman dışarıda kahvaltı kültürü adamlar çorbadan başka bir şey yok yani. Genelde çorba içerler. Yani öğlene de dediğin gibi şeyle pilavla şey yaparlar. Ama benim o sorunum hiç olmadı. Benim damak tadım gerçekten ben daha çok balık türü yediğimden Asya ülkelerinde de neredeyse %80 balık yiyorlar. Mesela Kore, Japonya, Tayland yani restoranlara gittiğin zaman balık türü daha çoktur. Ben de balık türü daha çok sevdiğimden ben hiç fazla bir sorun çekmedim.
Sıkıntı çekmedin.
Yani nereye gidersen git lezzetli. Bence lezzetli. Tabii ki şey yok mesela Tayland'da veyahut da başka ülkelerde mesela şey böcek yiyorlar bilmem ne falan. E kardeşim onlar da adamlar şey yani o ülkenin insanların hepsi yemiyor ki. Orada bir özel bir yerlerde satılıyor onlar. Mesela pazarlarda da satılıyor özel. Bir kaşına 1 dolar veriyorsun. Diyelim ki şey solucan, börme dedikleri. Adam onu baharatlamış etmiş orada sana söylüyor. Ama bir kaşığına 1 dolar. Oradaki adamın zaten 250 dolar kazancı var. Yani herkes diyor ki bunlar diye böcek yiyorlar. Ya kardeşim nasıl yiyor yani o kadar pahalı şey yiyemez ki.
Böceği de parası olan yiyor değil mi?
Parası. <laughs> Onu da turistler çok enteresan geldiğinden kendileri de o kadar yemiyor.
<laughs>
Turistler, manyak turistler illa ondan bir tane alacak tadına bakacak. Yani böyle şeylerle de karşılaşıyor. Çoğu insan diyor Afrika'ya gidiyorsun yok şunu yedin mi bunu yedin mi ya <laughs> şey değil yani o kadar.
Peki şeyi de sorayım. Yani şimdi bundan sonraki hedefte herhalde Tayland var dedin. Tayland'da biraz uzun kalacağım dedin Bangkok'ta.
Tayland'a ben 6 sefer gittim. Orada bir arkadaşım vardı. O arkadaş devamlı restoran içinle uğraşıyordu. Hatta bir tane Santa Monica'da restorantı var. Ondan hariç ben geçen sene oradayken bana dedi ki ben de Hasan dedi ben dedi burada dedi bir tane dedi güzel bir yerde dedi şey açacağım dedi.
E, Türk, kendisi Türk, hanımı Tayland.
Türk mü, Taylandlı mı?
Zaten Taylandlı hanımın olması şart. Yani kendin bir şey yapamazsın. Muhakkak ortağın Taylandlı olacak. O dedi bana dedi, ben dedi bir restoran açacağım dedi. Gittik, baktık, gördük, güzel. Bana dedi biraz dedi yardım edersen dedi, şöyle dedi, fazla bir şey istemiyorum. 10 bin dolar falan dedi versen dedi, ben sana %10 vereyim falan dedi. Tamam dedim. Şu anda o restoran, inanır mısın, gerçekten o kadar güzel şeyler var ki, menüleri var ki Türkiye'de ne aklına gelirse var. Ya kısırından tut, mantısından tut, böreğinden tut, dolmasından tut. Yani her şey, kahvaltı aynı şey, simit falan yapılıyor.
Yani Tayland'da restorantınız da oldu şimdi.
Ya oldu şu anda işte onun için başında durmak için de onun için de ben de bir dahaki sene, şimdi bu sene yani şöyle bir şey var Tayland'da, şimdi buradaki emekli maaşını oraya aktardığın zaman sana oturum şey veriyor, bir senelik vize falan da veriyor.
O zaman başında durmanız lazım.
Onları falan bu sene tamamen halledip bir dahaki sene işinin başında tam olman daha iyi olacak. Çünkü benim oradaki ortağım benim müşterilerle yani ilişkimi daha çok istiyor. Neden? Sen diyorsun ki bak burada sen dünyayı gezmişsin. Bangkok'a da inanır mısın? Dünyanın her tarafından insan geliyor. Avustralya'dan, Kanada'dan, Amerika'dan, şeyden yani her taraftan geliyor. Şimdi bir Avustralya'dan gelen bir adamla ben orada muhabbet ettiğim zaman ben de Avustralya'ya gitmişim. Ondan o muhabbet yani Japonya'dan gelen aynı şekilde benim ortağım o şekilde benden daha çok sen de o kişilerle uğraşırsan dedi. Ya adam durmuyor. Pattaya'da da bir tane açıyor şu anda. Bu Bangkok'taki açıldı. Ben mesela Bangkok'takine dururum. O da Pattaya'dakine gider durur. Yani o şekilde şu anda bir şey işin içine girdik ama bakalım şeyi başarılı <laughs> olabilir.
Evet. Şimdi Türkiye'de Sinopluyum demiştiniz. Memlekete de gidiyor musunuz her sene? Ya da gitmeye fırsatınız oluyor mu dünyayı gezmekten?
Vallahi ara 2 senede veririz falan Sinop'a da gidiyorum. Daha sonra ben Sinop'tan Mersin'e yerleştim. Mersin'de de şeyim var, çevrem var. Mersin'e de gidiyorum. İstanbul'da da var. İstanbul'a da gidiyorum. Yani Türkiye'de de yani Türk vatandaşıyım zaten. Hem Türk hem Alman vatandaşıyım. Yani Türkiye'deki tüm haklardan da yararlanıyorum. Almanya'daki tüm haklardan da yararlanıyorum. Onun için Türkiye'de yani muhakkak benim için birinci vatan, ikinci vatan ve yani Almanya'ydı ama yine her zaman için Türkiye Türkiye'dir. Yani Türkiye olarak kalacak. Türkiye'nin geleceği de zaten bence çok iyi yani görüntüye baksan. Ben şu anda bu sene Türkiye'de kaldığım sürece dedim ki ulan yani Türk pasaportu olan bir insanın dedim herhalde dedim yani en şanslı insan biz olacağız. O şekile geleceğiz yani. Bir gün gelecek biz de o şekile geleceğiz dedim. İyi ki dedim Türk pasaportum var. İyi ki ben Türk'üm.
Yani ne Alman ne şey ya. Ben 93 senesinden beri Alman vatandaşıyım da Alman ne demek yani, nereden Alman oluyorsun? Almanlar seni Alman yani gene kabul etmiyor ya. Seni arkadaşlığa bile almıyor. Diyor ki Alman, ne Almanı sen diyor ya.
İsmin Hasan.
Ha, ismin diyor Hasan diyor, ne Almanı diyor yani. Onun için hiçbir zaman için kendi doğduğun, kendi ırkından hiçbir zaman için ayrılamazsın. Gene aynısın, gene döneceğin yer. Bana diyor ki dün akşam mesela hemşerilerim, yani sen Tayland'da yapamadın diyorlar. Dediler Almanya'ya geri dönesin. Dedim yok, Almanya'ya dönmeyeceğim. Türkiye'ye döneceğim dedim. Yani iki tane şıktım var. Mesela iki pasaportum var. Yani dönüş yaparsam dedim gene Türkiye'ye dönerim. Almanya'ya dönme. Almanya bitti benim için <laughs> dedim yani. Bu kadar yani.
Evet. Son bir soruyla da röportajımızı kapatalım. Yani senin gibi böyle dünyayı gezmek, keşfetmek isteyen vatandaşlarımıza neler tavsiye edersin? Ne gibi yollar? Yani önceden gidecekleri yeri araştırsınlar mı? Rastgele mi gitsinler? Neler yapsınlar? Onlara bir tüyo verebilir misiniz buradan?
Vallahi eğer bu konuda bilgi almak isteyen olursa ben telefon numara, WhatsApp numaramı bırakırım. O şekilde bana uzatılan, mesela gönderilen mesajlara %100 cevap veririm. Hem de çok da iyi de bilgi veririm yani. Bence bana ulaşsınlar.
Peki sana ulaşmayanlar için böyle kısa bir özetle tavsiye etsen birkaç tane. Yani nasıl bir yol izlesinler? Önceden bütün işlemleri kendileri mi yapsınlar? Kalacakları yeri, gidecekleri yeri nasıl belirlesinler?
Ha, ya şimdi bence hiçbir zaman şöyle seyahat acentesine falan yolculuk yapmayın. Aklınız varsa yapmayın. Neden? Çünkü ona bağlı kalırsınız. 10 günlük bir turda seni oraya getirir. Hatta bir saatlik yani şey yerde seni aceleci hemen hazırlan geri dön falan filan. Onun emrindesin devam. Bence uçak biletinizi, ucuz uçak biletinizi ayarlayın. Ondan sonra otelinizi gene aynı şekilde ayarlayın. Bazı ülkelerde vize yok. Mesela Tayland'da yok. Bir ay mesela Tayland'da vize yok. Tayland'a gelirken Türk vatandaşlarına da yok.
Türk vatandaşlarına
Hatta bir ay daha uzatabiliyorsun. 1900 baht veriyorsun, 40 dolar veriyorsun. Bir ay daha uzatabilirsiniz. Yani Tayland'a gelmek insan uçağın biletini alacak, ondan sonra otelini alacak. Oraya geldikten sonra gezmesi ama birazcık dil bilmeniz lazım. Hiç dil bilmeden Tayland'a veya dünyanın hiçbir yerine şey yapmayın yani. O çok önemli. Bu kadar basit yani.
dil şart.
En kolayı <laughs> dili bildikten sonra benim gibi dünyayı gezersiniz rahatlıkla yani. <laughs>
Evet, teşekkür ediyoruz. Bundan sonra da gezmenize güzel bir şekilde devam etmenizi temenni ediyoruz.
Ben teşekkür ederim her şey için. Saygılar, sevgiler. Ha, sen daha yakın çekiyorsun. Oo.